Instagram keşfetinizde veya YouTube keşfetinizde gördüğünüz insanlar videolarını, fotoğraflarını animasyonlu videolara ya da fotoğraflara çevirip paylaşıyorlar. Bunu nasıl yaptıklarını sizlere bugün anlatacağım ve göstereceğim. Öncelikle domo A I nokta app sitesine giriş yapıyorsunuz ve siteye kayıt oluyorsunuz. Belli bir kredi veriyor sizlere. Bu krediyle kendinize videolar oluşturabilirsiniz. Sevdiğiniz kişilerin doğum günlerinde doğum günü videoları tarzında animasyonlar oluşturup doğum günlerini kutlayabilir veya kullanmak istediğiniz sosyal medyanızda paylaşmak istediğiniz fotoğraflar, videolar oluşturabilirsiniz. Şimdi kısaca birazcık bilgisini paylaşayım. Hemen bilgisayara geçelim ve nasıl yapıldığını göstereyim sizlere. Domo A I nokta app bildiğiniz üzere daha öncesinde de paylaşmıştım ve kendisini şu anda geliştirip farklı versiyonlar eklendi ve yeni birçok animasyonlar, birçok yapay zeka işlevleri eklendi uygulama içerisine, web sitesine. Bunu normalde hem Discord'dan hem web sitesinden yapıyorsunuz. Fakat artık web sitesinde tamamen yeniliklere ve kredilere daha çok olanak veriyor. Domo A I nokta app sitesinde Türkçe'ye direkt çevirebilirsiniz sayfayı ve anlayabileceğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ki ben sizlere nasıl yapıldığını zaten gösteriyor olacağım. Şu anda da web sitenin detaylı görsellerini görüyorsunuz. Girişte kendi yaptığım videoları sizlere göstermek için birkaç tanesini ekledim. Şimdi şu anda konuştuğum esnada da mesela araba ile sürüş yapmıştım. Bunun videosunu çektim ve şu anda animasyona çevirdim. O geçmişte izlediğimiz çizgi film animasyonları gibi çok kısa süreler içerisinde videolarınızı animasyona çevirebiliyorsunuz. Tabi bunda fotoğraflar da var. Prompt yazarak farklı görseller oluşturma da var. Birçok işlevi bulunuyor Domo A I'nin. Şimdi gelin bilgisayar karşısına geçelim ve nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Şimdi sitenin içerisindeyiz ve yapmamız gereken çok basit. Hemen başlayın butonuna basıyorum. Bu arada Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tüm menü açıldı. Buradan videolarınızı, fotoğraflarınızı veya promptlar yazarak birçok işlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi sol tarafta ya da direkt buradan da yapabilirsiniz. Buradaki video kısmına geliyorsunuz. Buradan hemen upload video diyorsunuz. Bir tane video seçelim buradan. Mesela hangi videoyu seçeyim? Şunu seçiyorum. Ve bu videoyu kendi içerisine upload ediyor. Ben buraya istersen prompt yazarım. Promptla birlikte direkt prompta özel bir hani video oluşturmasını isterim. Hemen direkt şöyle yazalım. Hemen karton diyelim. Yani erkek çizgi film tarzında bir şey yazdım. Videoyu buraya şu anda oluşturdu. Bu alt kısımdan duration bölümünden süreyi seçiyorsunuz. üç saniye, beş saniye, on saniye. Ben şimdilik üç saniyeyi seçiyorum. Burada more video, more prompt yazıyor. Prompt'u seçerseniz bu kısmı alıyor.
Videoyu seçerseniz direkt videoyu kendi otomatik bir şekilde yapıyor. Bu diğer kısımlarda burada mesela arka planı kaldırma ya da işte farklı işlerinizi yapabileceğiniz bölümler bulunuyor. Relax modu. İşte burada eğer ki krediniz varsa direkt e, logoyu videonun içerisine işlemiyor. Logosuz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve bu kısımda da şurada videonuzun boyutu. Ben yatay bir video yapacağım için zaten yatay bir video çıkartacak, hiçbir şekilde ellemiyorum ve buradan Generate'e basıyorum. Generate'e bastığımda video şu sol kısma geliyor ve burada işlenmeye başlıyor. Burada diyor ki üç dakika diyor. Mesela benim daha öncesinde yapmış olduğum videolar, hemen şuradan sesini kapatayım ve izleyelim birlikte. Bu videoyu yapmış mıydık? Bunda bir şey yok. Şuna bakalım. Mesela bak böyle bir video yapmıştım. Bunun orijinal halini de göstereyim. Mesela basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi videoda bir Instagram vesaire olduğu için çıkıyor bunlar. Olmaması gerekiyor. Şimdi Kolpaçino sahnesinden bu sahneyi hepimiz hatırlarız. Böyle bir sahne yapmıştım.
Yapmaz mıyım? Geri
Hemen bunu da göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi karakterleri tamamen anime ediyor ve güzel bir şekilde sizlere sunuyor. Bu tarz böyle kısa replikler de yapabilirsiniz. Ağız senkronizasyonlarını her videoda tutturamıyor. Şimdi şurada kendi yaptığım bu arabayla sürüş yaptığım videom. Bunun orijinalini de gösteririm gene size. Bak orijinali burada mı hatta? Bak yo. Bunlar hangisi? Ha, iki ses. Yo, bu orijinal mi? Bak bu orijinal videom şu anda. Onu şu an gördüm. Bu mesela orijinalde çekmiş olduğum video. Bu da Domo A I'nin yapmış olduğu video. Çöp kutusuna kadar, arabalara kadar bir anime ediyor ve güzel bir şekilde sizlere sunuyor. Onun dışında daha öncesinde yapmış olduklarımı göstereyim. Mesela bu Kıvanç Tatlıtuğ'un Ezel dizisindeki bir sahnesi. Bunu göstereyim mesela. Bak burada logo da var hatta. Bunu Discord'dan yapmıştım. Yani Kıvanç Tatlıtuğ'a benzemiyor ya da size benzemeyecek olabilir ama güzel videolar ortaya çıkartıyor. Şimdi şu generate dediğimiz video ne durumda? Şu anda yüzde ellisi olmuş. Buradan home bölümüne gelip My Library yazdığınızda daha önce yapmış olduğunuz videolar çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Mesela hemen şunu göstereyim. Bu az önce attığım videoyu yapmıştım zaten. Size göstermek için yaptım. Arkadaki Pikachu'lara vesaire baksanıza çok tatlı yapmış. Bu tarz böyle bir video oluşturuyor size. Bence çok tatlı. Hani bunlarla böyle işte sevgilinize, dostunuza birçok hani hediye tarzında şeyler yapabilirsiniz. Hemen şuradan Animate'e geldiğimizde de burada zaten nasıl kullanacağınızla ilgili, neler yapacağınızla ilgili site size ipucu veriyor. Bir video hazırlamışlar. Diyor ki Animate butonunun içine gir, şu işleri yap. Mesela diyor ki buraya bir resim yükledin ve prompt yazarak promptunuza uygun V iki, versiyon iki ve versiyon bir var. beş saniye on saniyeyi seç. Videonun hangi kare boyutunda olmasını, dikey mi yatay mı, bunları seç ve videonu hazırla diyor. Bak hazırladığı videoda böyle işte gemiler dalgalı bir şekilde yürüyor.
Yani aslında resimlerinizi canlandırabiliyorsunuz. Diyelim ki sevgilinizle, eşinizle, dostunuzla bir resim paylaştınız ya da paylaşacaksınız. Buraya resim yükleyerek bunları canlandırabiliyorsunuz ve canlandırdıktan sonra da tabii buraya prompt yazmanız gerekiyor. Mesela ne diyeyim, yani şu an tam bir prompt yok aklımda ama promptu buraya yazdın. Şöyle bir şey yazdık mesela. Geldim buraya, versiyon biri seçme, versiyon iki nokta biri seç. Bu yeni zaten. on saniye mi beş saniye mi bunu seç. Buradan boyutu seç ve başlat. Direkt sana hemen fotoğrafını anime bir şekilde yapsın. Az önce yapmış olduğumuz videoyu şimdi sizlere gösteriyorum. Bak, az önce eklemiş olduğum videoyu bu şekilde yaptı. Görmüş olduğunuz gibi az önceki yaptığım, yani ilk yaptığımdan farklı. Çünkü burada seçenekler bulunuyor. Onları da göstereyim. Buradan istediğiniz tarzda anime karakterlerini ya da işte görsellerini seçebilirsiniz. Birçok seçenek var. Şöyle mesela illüstrasyon V on iki diye de bir bölüm var. Toy Bracks olarak geçiyor, yani oyuncak bilmem neyi. Bunların hepsini seçerek, deneyerek kullanabilirsiniz. İşlem bu kadar basit. Siz de Domo A I ile bu tarz video içeriklerini oluşturabilirsiniz. Şimdi çok kısa yaptığım birkaç örneği daha ekleyeceğim ve sonrasında videoyu bitireceğim. Eğer siz de Domo A I'yi kullanarak veya bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmından bana bunu bildirin ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.